Efendim burası hafta sonu As Tv ekranlarındasınız. Bir programla sizlerin huzurlarınızda olmaktan dolayı önce bizlere bu imkanı tanıyan, bu sıhhati tanıyan ve bu şükrümüzü eda etmemiz gereken çok önemli bir durum biliyorsunuz. Cenab-ı Allah'a sonsuz teşekkür ediyoruz sizlerle bir kez daha buluşturduğu için. Efendim bugün çok önemli bir gün. Son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bugün doğum günü. Bir de önümüzdeki birkaç gün içerisinde de 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı olursa biz de çocuklarımızla beraber bahar çiçekleri, değil mi efendim? Bahar Çiçekleri Anaokulu'nun gerçekten de birbirinden çiçek, birbirinden mis kokan bu güzel bıcır bıcır mehteranlarıyla programımızın açılışını yaptık efendim. Artık onlar hepimizin çocukları. Ekranlarınızın başında bizleri izlerken, çocuklarımızı izlerken zaten yeterince hoşgörü hazinenizden faydalanmışızdır diye düşünüyorum. Değil mi çocuklar?
Evet.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehteran, harikasınız. Gerçekten de sizlere bu güzel... Ne oldu? Geçti diyorsun. <laughs> Efendim, hiç yürümediniz.
Eskiden
Eskiden yürüyordunuz, şimdi yürümediniz. <laughs> Evet, inşallah pazartesi günü Barış Manço Kültür Merkezi'nde efendim çok güzel bir gösterileri var bu güzel yavruların. Hepinizi oraya bekliyoruz. Şimdi ben bu güzel yavrulardan aslında ayrılmak istemiyorum ama sizleri başka güzel evlatlarla baş başa bırakmak istiyorum. Efendim 81 ilde 81 öğrencinin Onu Göndermeseydin temalı muhteşem, yürekten tamamıyla hani insanların hani para verirsiniz bir şey yaptırmak için ama bunu para vererek değil, işte yüreklerine peygamber sevgisini, Allah sevgisini ancak verdiğiniz çocukların bakın onu göndermeseydin sorusuna verdikleri cevapla güzel bir VTR ile kliple sizleri baş başa bırakıyoruz. Sonra canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek.
Tarih 20 Nisan 571. Yetim bir çocuk dünyayı şereflendirir. Alemlerin Rabbi olan Allah, yeryüzüne rahmetinin nurunu indirir. Yıl 577. Artık o hem öksüz hem de yetimdir. Yıl 610. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy gelir. Ve yıl 2013. İlk vahyin nuru halen üzerimizdedir. Peki ya o nur inmeseydi? Ya Allah Azze ve Celle onu göndermeseydi?
Tanıyamazdık biricik Rabbimizi.
Anlayamazdık bizi ne çok sevdiğini.
Bulamazdık kimliğimizi.
Kaybederdik benliğimizi.
Bilemezdik nereden geldik, biz kimiz?
Bilemezdik neden geldik, nereye gideceğiz.
Ne yapardık rehbersiz?
Ortada kalırdık habersiz.
Anlam bile anlamsız kalırdı.
İnsanlık karanlıktan bunalırdı.
Onu göndermeseydi,
Anlayamazdık kitabımızı.
Şaşırırdık rotamızı.
Tanıyamazdık insan kimdir.
Öğrenemezdik insanlık nedir? Yarım kalırdı güzel ahlak.
Karardıkça kararırdı afak.
Bilemezdik doğruyu, eğriyi.
Seçemezdik ileriyi geriyi.
Birbirine karışırdı hak ile batıl.
Onu göndermeseydi,
Ayrılamazdı masum katil ile.
Kim açardı kilitli kalpleri?
Kim güldürürdü bulutlu yüzleri?
Kim öğretirdi? Atamız bir, soyumuz bir.
Kim açıklardı? Tüm insanlar kardeştir.
Demeseydi, çocuklarısınız hepiniz Adem'in.
Düşmanı olurdu Arap Acem'in.
Beyaz el siyah ile kavrayıp muhabbetle tutmazdı.
Kimse birbirine dönüp şefkatle bakmazdı.
Efendim, burası hafta sonu programına bir kez daha hoş geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen değerli konuklara, değerli gönül dostlarına bir kutlu doğum haftası münasebetiyle, Efendimizin doğum günü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz özel yayına hoş geldiniz diyoruz. Tabii çocuklarla başlamak istedik. Çünkü bugün programımızda özellikle Peygamber Efendimizin çocuğa bakış açısını, çocukların peygamber sevgisini nasıl kazanabilecekleri konusunun işleneceği ve aslında biraz daha derinlere inip Peygamber Efendimizin eşlerinden biraz da bahsedip onların da birer kadın olduğunu hatırlatıp biraz sizleri oturduğunuz yerlerden, her nereden bizi izliyorsanız, güzel ülkemin ya da dünyanın hangi ülkesinden bizleri takip ediyorsanız uydu üzerinden çok keyifli bir program sizleri bekliyor. Şimdiden sürçülisan edecek olursak affınıza sığınıyoruz. Az önce klibini izlediğiniz çok güzel bir proje, çok doğal bir proje. İşte Bursa'dan da bu projeye iştirak eden bir kardeşimiz vardı orada. Kardeşimizin ismi neydi?
Didem Aydın. Evet, şimdi sevgili izleyiciler, bu projenin Bursa ayağını da organize eden bir hanımefendiyle beraberiz. Seda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bu projeden biraz bahsedip kısa da aslında sizi önce tanıyalım. Sonrasında da bu projeyi kim olgunlaştırdı, kimin projesiydi? 81 ilde 81 öğrencinin Cenab-ı Allah'ın hani Peygamber Efendimiz'i göndermeseydi ne olurdu vurgusuna tamamen siz parmak basmışsınız.
Nereden yapıyoruz burada?
Ya bütün o 81 çocuğun da söylemiş oldukları, aslında bu tabii klibimizin ikinci bölümü var. Biz sadece ilk bölümünü izledik. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi 81 ilde 81 öğrencinin seslendirmiş olduğu sevgili Peygamberimizi anlatan güzel bir şiir. Biz bu projenin sadece Bursa ayağını oluşturuyoruz. Ama proje aslında bizim de üyesi bulunduğumuz bir sosyal paylaşım sitesindeki din kültürü öğretmenlerinin katıldığı bir çalışmadan ortaya çıktı.
Evet.
Üyesi bulunduğumuz, evet,
Bu bütün Türkiye'deki din kültürü öğretmenlerinin ortak bir projesi değil mi?
üye sayısı 8.000 üzerinde olan İzzet Eker'in sitesinde bu konu gündeme geldi. 2013 Kutlu Doğum programında Peygamber Efendimiz'i anma noktasında neler yapabiliriz, neler söyleyebiliriz, nasıl bir proje yapalım diye düşündüğümüzde çıkan bir ortak bir çalışma, bireysel bir çalışma değil. En güzel tarafı da bu.
Şunu merak ediyorum. Yani siz bu projeden önce bu 81 ildeki ya da bu derneğe bağlı olan, bu sosyal paylaşım sitesine bağlı olan din kültürü öğretmenleriyle bir araya mı geldiniz? Yani nerede bir araya geldiniz?
Evet, bir araya geldik. Nerede bir araya geldik? O sosyal paylaşım sitesinde. En güzel tarafı sanal ortamda bir araya geldik.
Sanal ortamda bir araya geldiniz. Çok ilginç.
Hiçbirimiz birbirimizi tanımıyoruz. Bizim ortak paydamız Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgi ve bağlılık. Bu samimiyeti vurgulayan bir çalışma oldu, bir video çalışması oldu. Projenin mimarı Nurullah Bora beyefendi. O da İstanbul'da bir okulda görevli.
O da din kültürü.
Din kültürü ahlak bilgisi öğretmenim. Projenin diğer çalışma arkadaşları İzzet Eker, Gökhan Ay, İsa Kaşar ve ismini hatırlayamadığım diğer arkadaşlar bu projenin çalışma ekibini oluşturdular.
Tek bayan siz değilsiniz değil mi hocam?
Tabii ki diyelim, tabii ki diyelim.
<laughs>
Bizler sadece Bursa'dan katılan
Bursa'dan sadece siz varsınız ama değil mi?
biz katıldık.
Tamam.
Proje öncelikle böyle bir şey ortaya çıktığında dikkatimizi çekti. Biz de katılmak isteğimizi dile getirdik. Öncelikle öğrencilerimize bunu sunduğumuzda site üzerinden duyuruldu.
Proje nereden duyuruldu size? Bu site üzerinden mi? Anladım.
Hakikaten samimiyeti, güzelliği çok güzel anlatan bir projeydi. Biz de katılmak istedik. Bunu öğrencilerimize sunduğumda evet biz de yapalım, biz de bu projede yer alalım dedik ve start verdik.
Evet.
Şiiri yazan Musa Mert, Siyer-i Nebi yazarı aynı zamanda. Sadece bu proje için yazılmış bir şiirdir bu, Onu Göndermeseydi şiiri. Ve 81 ilin tek tek cümleleri mevcut. 81 ilde
Ve bir de görüntüler de yani gerçekten o illere ait görüntüler. Yani işte tabii hemen hafızamda işte Erzurum'dan, işte Bursa'dan, İstanbul, Ankara, böyle bütün Adıyaman, yani bütün böyle hani oranın şehri anımsatan görüntülerin önünde çekilmiş.
görüntüler şehrin dokusunu, kültürünü yansıtan bir mekanda yapılması arzu edildi.
Çok güzel ya.
Projenin
Bu Kültür Bakanlığı'na aslında gösterilmesi gereken, aslında birlikte sohbet edelim. Kıymetli izleyiciler, bugün gerçekten çok değerli konuklarım var. Yani her biri alanında uzman, her biri alanının hakkını veren çok değerli hocalarımla beraberim. Emine Hocaoğulları, din eğitimi uzmanı. Efendim hoş geldiniz bir kere programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Onur verdiniz, keyif verdiniz programımıza.
Teşekkür ederiz.
Hemen Esma Simav hocamız, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Din sosyolojisi uzmanısınız sizler de. Hem çocuk yetiştirmeden tutun da artık derinlemesine dini içine alan, ailesinden, çocuğundan, sosyal yapıdaki, toplumsal yapıdaki bizim hayatımıza dair her şeyi aslında irdelediğiniz bir bölümünüz var.
Aile.
Çünkü aslında din diyoruz da din bizim hani yaşam kaynağımız. Yani din ki ayrı bir yerde durmuyor.
Ayrı bir yerde durmuyor yani.
Nasıl baktınız hocam projeye?
Hayatın kendisi.
Projeyi nasıl değerlendirdiniz?
Öncelikle tebrik ediyorum projeyi üretenleri, yürütenleri, çocuklarımızı.
Beni çok heyecanlandırdı mesela.
Ben de çok heyecanlandım. <coughs> Şöyle, yani 81 ildeki çocukların yüreklerinin tek bir şey için çarpıyor olması çok anlamlı.
Evet.
Hepsinin aynı ırmağa akan kanallar gibi düşünürsek coşkun bir ırmak var ortada. <laughs> Zaten ülkemizde son yıllarda bu Kutlu Doğum haftaları çok coşkulu kutlanıyor. Artık hayatın bir parçası haline geldi. Herkes için öyle. Siz de bu vesileyle bu programı bunun adına düzenlediniz.
Evet.
Sizi de tebrik ediyorum.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Ayrıca söylemeden geçemeyeceğim. Girişteki mehter takımı da harikaydı. Bu saatte, bu yaştaki çocuklarda bu canlı performans, öğretmenleri de tebrik ediyorum.
Evet, Betül Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Zordur aslında. Evet.
Anaokulunun yetkilisi. Hani bu çocukları nasıl zapt ederiz, nasıl ederiz de doğallığına bırakalım. Yani bu çocukları zaten o
Kesinlikle.